Barzani'nin ekibinden daha çok şehit verdik. Biz neredeyse Amerikan ordusu kadar şehit verdik. Ve Irak'ta bu, bu toprakta bu kadar şehit verdik. Bu bataklık zaten gireceğin kadar bataklığın içindesin sen. Bir de başka bir şey söyleyeyim. Bataklık bu yazarların, bu siyasi hükümetin burasında, kafasında. Bunların beyni bataklıkta. Nedir bu beyni? Bu bataklık beyin nedir? Aklı selim deyip kendini haklı çıkarmak, her şeyi kendine saldırılmış gibi görmek, ülkeyi bir bütün olarak görmemek. Bizim işimiz gücümüz toprağımızı ve sizleri sevmek, sizlere destek vermektir. Ne demek? Siz sabah mikrofon, on altı şehidimizin olduğu gün sabah elinize mikrofon gelir gelmez bunu kendi kişiliğinize yapılmış bir saldırı olarak görüyorsunuz. Bu bize bu ülkenin siyasi idaresinin sağlam bir psikoloji taşımadığını gösterir. Bırakın da bu tür delilikleri benim gibi yazarlar yapsın. Böyle egodan, egosantrizmden, kendini fazla beğenmekten, aşırılıklı hareketler yapmayı biz yapalım. O yazarların işidir, senin işindir, gazetecilerindir. Ama bunu bu ülkede en marjinal edebiyatçıların yapamayacağı kaprisleri en bize gerek, siyasi idaresinin bize en gerektiği günde Sayın Başbakanımız yapıyor. Ve bunu Cemil Çiçek Bey destekliyor. Ve tarihe geçecek bir yanlışın da içine düşüyorlar. Nedir bu yanlış? Şehit cenazelerini yasaklamak. E, Ermeniler seksen yıldır ağlıyor cenazelerine. Bir de olmayan mezarlarının cenazelerini ağlıyorlar seksen yıldır. Ülke içimizde bir sürü yazarlar tarihle hesaplaşalım diye yazı yazıyorlar. Onların o cenazelerine birlikte ağlamak için. Olmayan cenazelerine. Tarihe ağlayacaksak Kudüs'e ağlayalım. Nasıl kaybettik? Kerkük'ü nasıl kaybettik? Gelin tarihle hesaplaşalım. Biz Arabistan'ı nasıl kaybettik? Gelin tarihle hesaplaşalım. Biz Mekke'yi nasıl kaybettik? Biz Balkanları nasıl kaybettik? Tarihin bütün buralarında büyük hesaplaşacağımız yerler vardır. Fakat siz kendi hesabınızı unutmuşsunuz. Gitmişsiniz seksen yıl önce olmayan Ermenilerin mezarını alıyorsunuz her gün. Ve bu ülkeyi de her gün itham altında alıyorsunuz. Ve bu on altı şehit gelmeden önce de Türkiye'nin en çok konusu da buydu. Ama siz ertesi gün kalkıyorsunuz, şehit cenazeleri ağlamanın ne kadar ayıp bir şey, res bir şey, kötü bir şey, vahşi bir şey olduğunu söylemeye çalışıyorsunuz. Ya bu benim şehidim ya. Ağlarım ağlamam, sana ne ya? Sen ağlamayacaksan sus. Benim şehidim bu ya. Ne yapmamızı istiyorsunuz ya? otuz yıldır bu ülkede şehit cenazesi kaldıran insanlara büyük bir şey damgası yapıştırıyorsunuz ya. Kim şehit cenazesinin altına giderse işte infial içinde bak ülkeyi mahvetti diye bakıyorsunuz ya. Ne yapalım? Kaldırmayalım bu cenazeleri. Yunus Emre'nin dediği gibi bir garip ölmüş diyeler, üç gün içinde duyarlar. Kalsın sınır cephelerinde, serhat cephelerinde cesetleri kalsın şehitlerimizin. Öyle mi? Ya da on tane şey, jandarma şeysi gelsin, e, bilmem Edirne Kapı şehitliğinde kimse görmeden arkadan e, bir ambulansla gelsin oraya bıraksın gitsin. Bu mu? Ne kadar güzel bir şey. Halkınız şehitlerinizi almış omuzlarında taşıyor. Bütün liseli çocuklarınız, Beşiktaş tribünleri, insanlar kaldırmış şehitleri ayağa. Siz bu halkı öpüp alnınızın üstüne koyacağına bunlara her türlü hakaret ediyorsunuz. Yazarlarınızla, siyasi iktidarınızla. Bunu yapıyorsunuz be. Bir ülkenin ülke sevgisiyle, şehitlerini sevmekle, Kur'an sevgisiyle, şehit Kur'an'dan bize vaat edilmiş bir şeydir. Biz şehitliği Kur'an'dan öğrendik. Onlar ölmez. Bunu bize öğreten Kur'an'dır.
Bize Kur'an'ın öğrettiği bu şey işte bak. Bütün bu mini etekli kızlar alıyor, başlarının üstüne koyup taşıyorlar. Ve siz bunlarla dalga geçiyorsunuz. Bunu bile kendi iktidarınıza yapılmış bir saldırı görüyorsunuz. Haşa estağfurullah, yüzde kırk yedisiniz. Haşa estağfurullah, bütün ihaleleri alıyorsunuz, güçlüsünüz. Artık ilkokulu bitirmemiş çocuklarınız bürokrasinin her kademesinde. Gelip gelip bu şehit cenazeleri dalga geçmeyin. Eğer bir infial olacaksa üç kuruşluk adama yirmi tane polis gönderiyorsun. Bir basın bültenine on bin tane polis gönderiyorsun. Al beş bin polis daha, onlar da korursun. Al polis. Polis bizi dinlemekten, yazarlarla uğraşmaktan, işte bu sokaklara gitsin şey yapsın, toparlasın. Bu ülke şehidine sahip çıkmayacak mı? Bu hiç kaldırılmaz bir şeydir. Sayın Cemil Çiçek Bey, hiç kaldırılmayacak bir şeydir bu, söylüyorum. Buna ayak uydurmuş Zahit Beyler, bunlara televizyonlara bir yasak getiriyorsunuz, şehitlerinizi ağlama diye. Sana ne lan ben? Ağlarım ağlamam, sana ne be? Benim insanım o ya. Ben şehit cenazelerine de çok da gitmiş bir insan değilim. Toplasam beş tane anca gitmişimdir. Ama ben bu ülkede ne zaman sokağa çıksam kendimi bir şehit cenazesinin ortasında görüyorum. Yani sokakta sigara almaya giderken de kendimi bir şehit cenazesi kalabalığında görüyorum. Bu yüzden on tane on beş tane şehit cenazesine katıldım. Siz bu ülkenin sokağında yürümediniz mi? Yürürken bir şehit cenazesi kalabalığına şey, rastlamadınız mı? İçine düşmediniz mi? Polisler sizi itmedi mi geriye doğru? Siz nerede yürüyorsunuz? Siz hangi sokaklarda yürüyorsunuz? Kameralarınız gelince Kocatepe'nin önünde fotoğraflarınız çekiliyor Cuma'yı kılarken. Şeyleri bayram namazlarında elli tane kamera sizi bayram namazlarında çekiyor. Nerede bu şehit cenazeleri? Gel başbakan olarak bir tanesi de sen kaldır. Partin kaldırsın, insanlarımız kaldırsın. Bizi kandırmayın. Bu ülkede bizi Allah diyenler kandırıyor. Kur'an diyenler kandırıyor. İnanmıyorum bu insanlara. Pazar günden sonra yıkıldım ben. Bu otuz yıldan beri arkadaşlığım olan, bu İslamcı cemaatten arkadaşım olan insanların güzelliğine inanmış bir çocuktum ben. Baktım ki bu ülkeye bir tecavüzü kendilerine yapılmış bir tecavüz, tecavüz olarak tercüme ediyorlar. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Yıllarca küfrettim Erbakan'a. Şimdi utanıyorum küfürlerimden. Özür dilemek istiyorum. Erbakan olsaydı şurada iki saat, şimdi bu Cumhuriyet Bayramı'nı Erbil'de Cuma namazı kılıyordu. Şimdi Fetih Sureleriyle Cuma namazı kılıyordu Erbil'de, Süleymaniye'de. İşte bu adamlar bu. Ne dedi Erbakan şeyden? Hep güldük. Ben de güldüm. Şeyden, seçimden önce bu adamları anlatırken. Bunlar Amerika'nın kucağında, bunlar bilmem ne de. Herkes de hepimiz de güldük. İşte sahne budur. Şimdi Bush Efendi beş Kasım'da kabul edecekmiş bilmem ne. Hani şey vardır, argoda bir laf vardır, dön de arkanı görem diye. Mankenler de söyler, ağalar da ırgatlarını kovarken dön de arkanı görem diye kovar. Bush Efendi ne diyecek sana? Dön de arkanı görem.
Diplomatik atağı yapın diyorsun. Barzani sana elli tane laf geçirdi. Bush sana üç günde yirmi tane ayrı absürt projelerle gelip seninle dalga geçti. Senin diplomasiyle dalga geçti. İnsanlarınla dalga geçti. Bu, şunu söylüyorum. Sarıkamış bir yenilgiyse bu da bir askeri bir hezimettir. Askeri ve siyasi hezimettir. Bunu bu halk bilsin. Bizim kalbimizde bir cumhuriyet var. Bir onur var. Bu bizim için ütopik bir şeydir. O cenazeyi kaldıran genç çocuklar bunu bilsin. O burada. Bu insanlarda değil. Bu insanlar bize millet sevgisi olarak ne öğretti? Yediler, içtiler. Bize vatan sevgisini bunlar mı öğretti? Çocuk vatanını seviyor, peşine polis gönderip kovuyor, copluyor. Ne öğretti bana? Siz bu ülkeye bir ülke sevgisi mi? Şehitlere hürmet mi öğrettiniz? Bu güzel duyguları mı öğrettiniz? Bunları yapmaya çalışanları da copluyorsun sen. Kovuyorsun. O yüzden bu cenazedeki çocuklara, bu genç çocuklara da bunu söylüyorum. Biraz da isyankar olun. İçinizde biraz Köroğlu tarafı olsun. Affetmeyin bu adamları. Devlet burada bir şeydir. Cumhuriyet burada. Bu adamlarla değil. Kimdir bu adamlar? Bana gelmiş bayram namazını, kurban bayramlar, kurbanları bile yasaklayan bir zihniyet bunlar. Beş yıl önce de o tartışmalar vardı. Kurban bayramı ayıp oluyor, kaldıralım. Şimdi de şehit cenazelerini kaldıralım. İşte geldikleri düşünce bu. Anlayış bu. Bu adamların dinine de inanmam ben. Biz bu cumhuriyetin ve bu Müslüman oluşumuzla onur duyuyoruz. Sense bu değerlerle dalga geçiyorsun. Çocuklar ne kadar güzel. Esrar içmiyorlar. Leyla'nın kapısında değiller. Gelmişler cenazelerine, abilerini, köylülerini, hemşirelerini, kendisi gibi insanları. Yarın kendileri de o cepheye gidecekler. Onları kaldırıyorlar. Bütün yazarlarına saldırıya geçiyorsun. İşte faşistler, işte infialler, işte bilmem ne. otuz yıldır da söyledim bunu. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Hiçbir şey de olmadı. Bu insanların ellerindeki büyük güç, televizyonlar, dört kendi televizyonu var, dört de satın almış, dört de işte resmi, bütün bu televizyonları kullansınlar. Hocalarıyla, yazarlarıyla, kendi siyasi kadrolarıyla kullansınlar. Hiçbiri kullanmıyor. SkyTürk açmış orada yayın yapıyor, ortada kimse yok, bütün Türkiye'de kimse yok, Türkiye'de bir infial, bir tek açıklama yok. Ben bir psikoloji çözdüm. Bir çok ciddi bir psikoloji çözdüm. O da şudur, bu adamlara benim güvenim kalmamıştır. Yatağıma tamamen ayrı seriyorum. Burada koparttım ben bu adamları. Bu ülkeye yapılmış bir saldırıyı kendilerine yapılmış gibi yorumladılar yazarlarıyla. Muhtemeldir ki o açıklamayı yapmadan önce Mehmet Altanlar, Ahmet Altanlar, ne bileyim Barlaslarla telefon görüşmesi yapmıştır. Ve şimdi bu diplomatik faaliyetlerin şeklini de şuradan eleştiriyorum. Kendi hükümetlerinin sağlamlığı noktasından bu diplomasi geliştirilecek. Oradan da çok şey ummuyorum doğrusu. Türkiye'nin önünde bizim cumhuriyet sevgimiz buradadır, onurumuz buradadır, bizim devletimize güvenimiz buradadır. Bu genç çocuklar görsün, burada bir şey yok. Biraz da isyankar olsunlar. Biraz da çık kaldırmasınlar o cenazeleri. Bıraksınlar, kendi buradan sevsinler.
Ben bu adamlarla bir de aynı cenaze kalabalığında bile bundan sonra durmam be. Aynı cenaze kalabalığına girmem. Ben bunlarla aynı safta durmam be. Sen benim şehidime be. Bu ülkeyi bin yıldır şehit ne yapmışsa bize bu şehitler yapmış. Niye yiyip içiyorsun? Niye bu saltanatları yaşıyorsun? Bu şehitler için. Ve sen bunlara yasak koyuyorsun. Ve biz bunları söylediğimiz için biz işte işimiz gücümüz yok, bunlara düşmanmışız. Hiç kimseye de düşman değilim kardeşim. Bu ülkeye, bu değerlere, insanlık değerlerine kim bağlıysa ben de ona insanca bağlıyım. Bu kadar. Bin tane avukat gönderiyorlar, bin tane müfettiş gönderiyorlar. Her türlü istihbaratı yapıyorlar. elli iki yaşına geldim, sen elli yaşına geldin. Hadi bulsun çıkarsınlar koysunlar. Bir laf söyleyince de bunun arkasında bir tezgah vardır. İşte yok. Bırakın bunları. Bir ülkeyi tartışalım, bir sevgiyi tartışalım. Gene saçlarımla oynamaya başladım.
Neyse peki bir ara verelim abi. Yani gene sinirlendim.